Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ koşulları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası pazartesine kısaca bir değineceğim. Yani beklentimin altında gelişen bir program oldu. Ya zaten o gün için ben video çekememiştim. Biraz rahatsızdım. Çok da ultra bir çalışma sergileyemedim. Yani çalışmam da beklentimin de benim de altında kaldı. Ama videoların ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani şablonu vermek, örnek veriyorum 3 tek, işte ikinci ayak 1 2 3 4 5 6, üçüncü ayak 3 7 8 tarzında önerilerden pek böyle bir şey çıkarılamadığını düşünüyorum. Ama videoların ben daha faydalı, en azından altılımız kaybetse bile ikili olsun, çifti olsun, yani değerlendirenler görüyorum. Umarım videonun faydası olur. Zaten güzel bir abone sayısına da ulaştık. 884 artık 1000 aboneye çok az kaldı. Yani abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Yani beğeniler de çok yükseklerde. Bundan dolayı herkese çok fazla teşekkür ediyorum. Yani kısa zamanda 880 aboneye ulaşmak, yani her attığım videonun 200-300 beğenisi olması, yani bu da Doğu illeri olmasına rağmen güzel sayılar olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı herkese öncelikli olarak çok teşekkür ediyorum. Umarım hep birlikte fayda sağlarız, başarılı oluruz. Yani altılıyı bulamazsak bile en azından dörtlü olsun, üçlü ganyan olsun ya da farklı bahis seçeneklerinden yani videoların ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Umarım bunu bugün de Elazığ'a taçlandırırız deyip ufak ufak yorumlarıma başlıyorum. Zaten tek bir altılı ganyan var. Yani tek altılı ganyan olması daha iyi benim açımdan. Yani en azından hem tevzi açısından hem de ikiye bölünmeme açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yedili plasenin ilk ayağıyla başlayacağım. Yani normal şartlarda benim takibimde olan bir isimdi. 8 numaralı Storm of Fire'dan bahsediyorum. Yani My Daisy'ye geçilmişti. Sonlarda çok ciddi gelmişti My Daisy ama Storm of Fire'ın 35 günlük arasındaki ben işlerini pek beğenmedim. Yani yedili plase için risk edilebilir ama yani ben yedili plase oynar isem yanına 2 numaralı Gold Queen'i de yazarım. Necmi Altın'ın kendi ailesinin atı. Yani onun da idman pisti genel görüntüsünü ben çok beğendim ki zaten bugün de koşacak olan Lady Peregrina'nın öz kardeşi.
Yani orijini evet uzuncu bir orijin ama idman pistinde ben yani gerçekten çok iyi gördüm. Tayı 853 sonunu 26.2 yapmıştı. Yani olur da düşündüğüm şey gerçekleşirse, yani Storm of Fire, yani idmanları biraz eksik, bir de görüntüsünü ben beğenmedim. Ondan etkilenirse en azından 7'li plase 2 numaralı Gold Queen kurtaracak diye düşünüyorum. Yani burayı 8-2 şeklinde geçeceğim 7'li plasenin ilk ayağını. Günün 3. koşusuyla birlikte altılı ganyanın startı verilecek. 3 yaşlı dişilerin 1800 metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ya ben buraya totalde 6 isim yazdım ama 4 artı 2 şeklinde ilerleyeceğim. Ben ilk sıraya yani kilosu ağır da olsa, mesafe uzun da olsa bence çok ciddi bir forma giren bir numaralı Prenses Alyona ile başlayacağım. Yani Dilbağ aldıktan sonra bu at daha da bir serilik yapmaya başladı ki son iki yarışı erkeklerle de koştu. Son koşusu erkeklerle de koştu. Yani resmen arka tarafı dağıttı. Ya bugüne baktığımız zaman onu rahatsız edecek tek bir isim var. O da 3 numaralı Özay Slasher'a ki ben Özay Slasher'ın limitli bir isim olduğunu düşünüyorum ve vermiş olduğu 65 günlük aradan dolayı liderlik hamlesinin net bir şekilde Prenses Alyona tarafından gerçekleşmesini bekliyorum. O yüzden ilk sıraya yazdım. Rakiplerine gelecek olursak olur da Özay Slasher'a çok erken baskıla ki baskılayacaktır yani Prenses Alyona'yı. Ben ya İshak Yavuz'un bu tür hamle yapacağından net eminim. Olur da biraz üstüne gider, yarış ultra süratlenirse net bir şekilde yarış arka tarafa bakar. İlk rakip olarak yani benim sempatim oluştu artık. 7 numaralı Lady Peregrina'dan bahsediyorum ki son koşusunda banko olarak değerlendirmiş olsaydık çok farklı bir sonuç alabilirdik. Yine mesafe uzun. Mehmet Ali Aktürk idaresinde yine son sözü söyleyebilir. Ben ilk rakip olarak yazdım. Üçüncü sıradan bu kez Dilbağı alan 8 numaralı Maharetli'ye şans verdim. Ben son koşusunu kesinlikle ölçü olarak değerlendirmiyorum ki Diyarbakır pistinde koşmuştu. Her zaman söylüyorum, Elazığ'dan Diyarbakır'a giden atlar biraz eksik koşabiliyorlar. Ama bu kez almış olduğu Dilbağı farklı bir maharetli bize izletebilir. Üçüncü sıradan ben 8 numaralı Maharetli'ye şans verdim. Dördüncü sıradan da 2 numaralı Sarı Prenses diyeceğim. Etkili bir sprintte son sözü söyleyebilir. Yani son koşularında Sarı Prenses de erkeklerle koştu. Bu kez hem cinsleriyle koşacak. Onu da dördüncü sıraya aldım. 1-7-8-2 her kuponda bence olması gereken isim. Ama burayı daha rahat izlemek isteyenlere 5 numaralı Powerful Girl ve son olarak da 4 numaralı Foça Storm diyeceğim. Ben Foça Storm'un son koşusunu görmezden geleceğim. Ya bu at aslında bir forma girmişti. Bu atı bir Ankara'ya götürüp getirdiler. Sonra bir form düşüklüğü yaşadı.
Bu kez etkili bir Foça Storm, yani böyle birinci ayakta bir sürpriz gelecekse o Foça Storm olabilir diye düşünüyorum. O iki isime de yazdım. Sıralamam 1-7-8-2 çizgi 5-4 şeklinde ama tavsiyem bu 6 ismi ayırmamanızdan yana. Çünkü diğer koşularda zaten alternatif isimler önereceğim. Ya burada Özay Slasher'ı dediğim gibi hem limitli olduğu için, arası olduğu için yazmadım. Deniz Sesi'nin ön tarafa dahil olması durumunda zaten egale edileceğini düşünüyorum. Dex'teyin de yani yeni meydandan çıktı. Bu üç isme ben şans vermedim. Günün dördüncü koşusu Maiden dişi 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ya ben totalde en fazla yani at yazma hakkımı buradan yana kullandım. Yani atların takı değişiklikleri var. Bu pistte ilk defa koşacak olanlar var. Yarış hayatına ilk defa başlayacak olanlar var. Belirttiğim gibi takı değişiklikleri de ben yarışın sonucuna çok etki edeceğini düşünüyorum. Ben totalde burayı 7 isme kadar yazdım. Ya burada da ayrım yapmamanızı tavsiye ediyorum. İlk sıraya ben 5 numaralı Güllizim'i aldım. Ben liderlik hamlesi yapacağını düşünüyorum ki son koşusunu bu at 1.18'lerin içerisinde bitirdi ki gruba göre derece bazlı en iyi isim 5 numaralı Güllizim. Kulaklık taktı ve güzel bir üçüncülük yaptı. İlk sıradan yazdım. Yani bu at aslında böyle risk edilebilecek tarzda bir at ama yani içimden bir ses bu at arkadan gelecek atlardan birine geçilecek diye düşünüyorum. O yüzden ben rakip yazdım. İlk rakip olarak 2 numaralı Berat Güzel'ine şans verdim. Yani hayatın ilk yarışını 3 atın koştuğu bir yarışta Kocaeli'de ikincilik elde etmiş. Geçildiği hatta Doğu illerinden giden bir atmış. Yani ben yeni tanıyorum atı. O yarışı anlık izlemedim. Yani baktım fena bir orijini de yok. Yani rakipleri eksik koşarsa devreye girecek ilk isimdir. İkinci sıradan Güllizim'e rakip olarak yazdım. Üçüncü sıradan 6 numaralı Mavi Umutlar İshak Yavuz tercihi. Yani İshak Yavuz'un bu tür yarışlarda kılıç çekilecek bir adam değil. Dördüncü sıradan 9 numaralı Rumiş'ta yazdım. Yani idman pisti biraz daha böyle yumuşak olsaydı biraz daha önlere yazardım aslında ama yani Yusuf Cengiz idmanda biraz sert davranmış diye düşünüyorum Tay'a. Ben o yüzden 4. sıraya bıraktım. Çünkü idman pisti 852.8, sonunu 26.9 yapmıştı. Derecesel bazda iyiydi ama görüntü bazlı iyi değildi. O yüzden 4. sıradan yazdım. 5. sıradan 4 numaralı Fast Bar her hafta yazıyoruz. Onu yine bir çarpı atmak istedim. 6. sıradan 3 numaralı Veronica ve son olarak da 7 numaralı Miss Joy diyeceğim. Yani ben Tay'da hiçbir şey görmedim bu Miss Joy'da. Yani orijin olarak da bir şey görmedim. Yarışlarını da çok aman aman bulmuyorum. İdman pisti derecesel bazlı, görüntü bazlı da bir şey görmedim ama Ferit Yardımcı'yı ben yazmadım mı ne hikmetse yarış kazanıyor. O yüzden ona da son sıradan şans verdim. Sıralamam 5, 2, 6, 9, 4, 3, 7 şeklinde ben burayı geçmeye çalışacağım.
Günün 5. koşusu şartlı 4, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ben ilk sıraya yani haklı bir galibiyet alan 1 numaralı Atom Cemil'e şans verdim. Yani son koşusunda İsa Yavuz çok doğru yerde gitti. Bundan önceki iki yarışında Mehmet Emin Doğan ve Mehmet Doğan çok gereksiz yerde, gereksiz bir şekilde gerilerde kaldı. Yani gerek yoktu. Yani demek ki şunu belirtmek istiyorum. İshak Yavuz binince at bir anda kendini inanılmaz derecede yarışa verdi. Yani bu grubun hemen hemen hepsini yani ciddi bir fark yaparaktan geçti. Tabii ki de bugün ben ilk sıradan şans vereceğim. Normalde tek atılabilecek riskte bir at ama belirteceğim bir detaydan dolayı tek atamadım. İlk rakip olarak 2 numaralı King of the Fire'a şans verdim. Ya şimdi burada King of the Fire ve Serin Çocuk ön taraf hamlesi yapacak atlar. Yani Mehmet Doğan ve Ferit Yardımcı birbirlerinin üstlerine gitmeyecekler diye düşünüyorum. Yani benim tahminimce King of the Fire liderliği alacak, Serin Çocuk arkasına kalacak. Yani bu iki isim yarışı yavaş bir tempoda götürürse 1-2 bitirebilirler. Ondan dolayı ben Atom Cemil'e gidemedim. O yüzden ilk rakip olarak King of the Fire, 3. sıradan 4 numaralı Serin Çocuk, 5. sıradan 10 numaralı Punch Mahal. Ya bu Punch Mahal Adana'dan beri, Ankara'dan beri yani bildiğimiz bir isim. Ya 5. olur. Gider satış koşusunda 3. 2. olur. Döner unutulmuş bir yarışta yarış kazanır. O yüzden ben ona şans verdim. Son olarak da benim takibimde olan bir isim 7 numaralı Garanor diyeceğim. Yani buraya at yazanlar, sürpriz yazanlar Garanor'u es geçmesinler. Ben beğendim yani son koşusundaki üçüncülüğünü. Artık geliyorum sinyali verdi. Ben ona da bir şans verdim. Sıralamam 1, 2, 4, 10 ve 7 şeklinde olacak. Günün 6. koşusu şartlı 3 dişi 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik mücadelesi. Şimdi benim burada ilk risk aldığım yer burası. Şimdi buranın normal şartı, yani rahat yarış izlemek için burayı 1'den 8'e kadar yazıp rahat yarış izlememiz lazım. Ama ben burada risk derecesini kendi adıma daha çok arttırdım. Ben burayı iki isimle geçeceğim. Risk alacağım. Zaten benim altılım bura ve son ayağa bakıyor diye düşünüyorum. Yani 1, 2 ve 1, 2, 3 ve 5. ayaklarda riski olabildiğince azalttım. 4. ayak ve 6. ayak benim kaderim olacak diye düşünüyorum. Ben burayı iki isimle geçeceğim. İlk sıradan da 3 numaralı Kayıp İnci diyeceğim. Ya ben bu atın biraz daha ivme alarak daha iyi gruplarda koşacağını düşünüyorum Doğu illerinde. Şimdi bu yarışa baktığımız zaman Mahmud'un kızı, Hafsa Gülü, Kayıp İnci, Rüyada, Elçin Hanım, Ayağına seri isimler, ikiye kaldıkları zaman yarışı kazanamayan isimler genel olarak. Ama burada derecesel bazlı en iyi isim 3 numaralı Kayıp İnci. Kayıp İnci kazandığı gün hatırlayanlar bilir. Bizim bankomuzdu, yanıltmadı da. 1.26 içerisinde bitirdi. Son koşusunu ben görmezden geleceğim. Dilbağını söktüler. At bir anda durdu ki geçildiği isimler de Cekobal'ın ve hafta sonu gibi isimler. Yani bugün burada kayıtlı olsalardı rahat %40-50 AGF alacak ekürülere geçildi Kayıp İnci. Önde de şekli kaldı ve şeklinin de üstüne gitmedi. Kendi halinde bir dördüncülük yaptı. Bugün tekrardan Dilbağ takı ilavesini aldı. Ben Yunus Çelikbaş'ın yerinde olsam ne olursa olsun liderliği alırım. Çünkü liderliği alırsa bu at net bir şekilde yarışı kazanmaya en çok yakın olan isim olduğunu düşünüyorum. Çünkü rakiplerine göre ben bir tık daha hızlı davranmasını bekliyorum Kayıp İnci'nin. İlk şanslı isim ben de net bir şekilde Kayıp İnci olarak olacak. Ona tek rakip yazdım. O da 6 numaralı Altın Beşikli olacak. Yani neden Altın Beşikli onu da kısaca anlatayım. Yarış hayatının ilk yarışını yarış görmüş tecrübeli atların içerisinde bu Altın Beşikli yarış kazandı. Döndü. Genelde tayların ikinci yarışları zor olur ve 1500'e çıktı bu tay. İster istemez ben etkilendiğini düşünüyorum. Hayatının ikinci yarışını ben Altın Beşikli'nin görmezden geleceğim. Bugün gerçek Altın Beşikli'yi izleyeceğimizi düşünüyorum. Olur da Kayıp İnci ön tarafta liderliği alamaz, ikiye kalır, önde bir ismi diri kalır. Yani devreye girecek bir isim olsun diye ben Altın Beşikli'ye de şans verdim. Ben burayı dediğim gibi risk alacağım. 3-6 şeklinde geçmeye çalışacağım. Zor bir koşu. Umarım burayı iki isimden bir ismi getiririz diye düşünüyorum. Günün 7. koşusu şart 3-4 yukarı Arapların 1800 metrelik mücadelesi. Ya burada 1 numaralı Ergüçlü ve Yağız Alp ekürleri alternatif bankomdur. Kupon küçültmek isteyenlere gayet ideal bir isim. 63 kilodan da çok etkileneceklerini düşünmüyorum normal şartlarda. Zaten Ergüçlü 2 yarıştır İshak Yavuz Yutan Girdap'la temizledi ve bugün ekürü koşuyorlar. Öyle bir hamle yapacağını açıkçası düşünmüyorum. Yani Ergüçlü lider diye alacak, bir beyaz bayrak ayna yarışı gerçekleştirebilir. Alternatif bankomdur ekürüler. Ha olur da Taylan'ım, yani eski Taylan'ım değil ama çok böyle onun temposunu yükseğe çıkaracağını da düşünmüyorum ama olur da Taylan'ım erken hamle yapar, Ergüçlü'yü sistem dışına bırakırsa ben ilk rakip olarak 4 numaralı Sarraf Day diyeceğim. Sarraf Day'ın geçen hafta kazandığı yarışın ben boş bir yarış olduğunu düşünmüyorum ki Sarraf Day 1200'de yarış kazandı.
Adana'dan bildiğim bir isim. Sarrafday 1900, 2000, 2100 yarışlarda yani kendi çapında başarılar ya olan bir isimdi. Bugün ideal mesafesine çıkacak. Ya ben belirttiğim gibi ya boş bir yarış kazanmadı Sarrafday. Devam edebilecek bir görüntüyle kazandı. Ekürülere ilk rakip olarak Sarrafday diyeceğim. Üçüncü sıradan 7 numaralı Dost Bağı, yani Kocaeli, İzmir, Bursa atlarında başarılı olan bir isim. İdman pistinde çullu çalışmış, terini almışlar bu atın. Ben Dost Bağı'nın da doğuda kalması durumunda onun da başarılı bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Üçüncü sıradan yazdım. Son olarak da son iki koşu biraz beklenti altında kalsa da ben 3 numaralı Sapadere'ye de geniş kuponda şans vereceğim. Benim burada sıralamam 1-2 çizgi ekürüler, rakip 4-7-3 şeklinde geçmeye çalışacağım. Günün 8. ve son koşusu handikap 13, 4 yaşlı Arapların 1600 metrelik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada banko hakkımı kullandım. O da net bir şekilde 7 numaralı Yıldıray Bey olacak. Necmi Altın idaresinde artık ben bu ismin bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ya son koşusunda bence Nalkıran bir anda topuklayınca Necmi Altın elinden kaçırdığını ben düşünüyorum. Bugüne baktığımız zaman bence Necmi Altın'ın yani önde gidecek olan Can Ceylo, Karanezir, ön tarafa yakın gitmesi muhtemel Rock Family. Ya bu isimlerin hemen arkasında virajı dönerse, yani maksimum 5. sırada virajı dönerse ben alacağı liderliği artık sonuca taşımasını bekliyorum. Ki son koşusunu zaten görmezden geleceğim. Ondan önceki ikinciliğinde de belirttiğim gibi Nalkıran'ı elinden kaçırdı. Yani sonlarda ciddi ataklarla geldi ama artık Nalkıran'a yapacak bir şey yoktu. Ki bu gruptan da zaten birçok ismi de geride bırakmıştı Yıldıray Bey. Yani ben son şansı veriyorum. Bugün de Yıldıray Bey beklentimin altında bir yarış sergiler. İkinci bile olursa yani artık Yıldıray Bey'i tek atmayacağım. Yani Yıldıray Bey ile alakalı oyun kurmayacağım. Ben son şansı bugün için vereceğim. Elazığ'da benim net bankom günün son koşusunda 7 numaralı Yıldıray Bey olacak. Genel olarak tahminlerim benim bu şekilde. Biraz videoda uzun oldu. O yüzden çok fazla uzatmıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.